Arkadaşlar bu karantina konusunu açıkladım devamlı videolarımda ama gördüğüm kadarıyla bazı kişiler bunu hala da anlamamış durumdalar. Türkiye'den geldiğiniz zaman Finlandiya'ya size 14 günlük karantina var. Bu tavsiye niteliğinde ama öyle artık bu hafta Eğitim Bakanı'nın açıkladığı üzere okullara kesin kez ne öğretmenler ne de çocuklar gidebilir. 14 gün gidemeyecekler geldikten sonra. Yani önce tavsiye niteliğindeydi ama şimdi zorunluluk oldu. Yani sen evine gelmeyeceksin. Ha, evdeki karantina nasıl? Dışarı çıkmanız serbest. İşte siz kendiniz dikkat edeceksiniz kurallara. İş yerinize gidip çalışayım diyenler var. Yani iş yerine gidip çalıştığın zaman eğer karantina süresi 14 günlük var. Bu süre zarfında o iş yerinde birinde korona çıkarsa veya sizden çıkıp ona bulaştığı tespit edilirse, yani iş yerinizin de bu iflası gibi bir şey yani. Gazetelere çıkarsınız, tazminattan tut her şey var. Onun için bunu riske almayınız. Evet, bunu yani bazı arkadaşlarımız gevşek davranmaya çalışıyor ama bunu riske almayınız yani. Karantina var. Evet, gelelim ikinci konuya. Bu konuda test konusu. Test yapılmıyor biliyorsunuz. Türkiye'ye gidenlere ne karantina ne test var. Rahat rahat içeri girebiliyorsunuz. Türkiye'den Almanya gibi ülkelere giden de Almanya kesin kes Türkiye'den gelenlerin elinde test yapılmış, negatif çıkmış korona testi kağıdı istiyor. Finlandiya için bu söz konusu değil. Yani Finlandiya'ya gelirken Türkiye'den herhangi bir test yaptırmanıza gerek yok. Ama Almanya üzerinden geliyorsanız yaptıracaksınız. Direkt Finlandiya'ya Türkiye'den gelirseniz test yaptırmanız gerekmiyor. Finlandiya havaalanında test uygulaması şu şekilde var. Eğer siz öksürüğünüz, işte ateşiniz yüksekse sizi teste tabi tutuyorlar. Yani her gelen yolcuyu teste tabi tutma gibi bir durum yok. Ama burada arkadaşlar şuna dikkat edin. Yani bugün yine bir olayla karşılaştık. Arkadaşımız Türkiye'den uçakla gelmiş. Evet, 10 gündür de öksürüyormuş orada. Evet, geliyor. Ondan sonra trene biniyor ve Finlandiya içinde de seyahat ediyor. Türkiye'de iç hatlarda da seyahat etmiş. Bu arkadaşımız da koronavirüsü tespit edilmiş Finlandiya'da. Yani büyük bir sorumluluk. Yani yüzlerce kişi şu anda irtibat kurulup onlara bildiriliyor bu konu tabii. Siz aynı uçakta seyahat ettiniz. Testlerinizi yaptırdınız mı gibi konular var. Aradan da bir hafta geçmiş uçak geldikten sonraki şu anda olay duyuluyor. Yani kimsenin haberi olmuyor bundan. Bulaşanlar da artık onlar da bir 5, belki şu anda çıkmaz da bir 5 gün sonra çıkma durumu var koronavirüsünün onlarda. Bu bakımdan kimseyi riske atmayınız. Eğer şüpheleniyorsanız ki öksürüğünüz möksürüğünüz var, gidin korona testinizi yaptırın. Yani bu hem sizin için önemli hem de etrafınızdaki insanlar için. Çünkü bir insanın hayatını tehlikeye atmak çok büyük bir sorumluluk. Yani onu yapmayınız. Bunu da belirteyim. Yani bugünkü konumuz karantina olayı Finlandiya dönüşte var.
Finlandiya şu anda büyük bir ihtimalle yakında yani 5-6 ülke kalacak karantina yapmayacağı, karantinaya alınmayacak. Yani gidip geldiğiniz zaman bu ülkelerde işte Estonya, işte Litvanya, Letonya, işte Norveç var, Macaristan var. Yani küçük küçük birkaç tane ülke. Diğer ülkelerin hemen hemen hepsine gelenlere karantina olacak. Zaten şu gidiş şu anda şunu gösteriyor. Ya koronada ikinci dalga Finlandiya gelmiş durumda zaten. Büyük ihtimalle sınırlarını gene kapatılmak, yani sınırlar denetimlere kapatılacaktır. Denetim yapılacaktır sınırlarda. Bu da sert korona önlemlerini yeniden gelecek Finlandiya. Restorançı arkadaşlara zaten uyarı yaptıydım. Buna hazırlıklı olalım arkadaşlar. Yani bu koronavirüsü artık bununla yaşamaya alışmamız lazım. İlacı bulunana kadar veya aşısı bulunana kadar en büyük önlemle maskenizi takacaksınız toplum arasına girdiğiniz zaman. Ellerinizi yıkamanız söz konusu. Bir de sosyal mesafe. Finlandiya'da gelecek hafta maske uygulamasına tavsiye şeklinde başlanıyor ama zorunlu hale de gelecektir. Yani arkadaşlar koronayla yaşamayı öğrenmemiz lazım. Önlemlerimizi alalım ve başkalarının hayatında riske atmayalım. Bu videomda belirttiğim gibi olaylar oluyor. Bu arada Turku şehrine Balkan ülkelerinden gelen uçaklarda çok korona çıkmış. Yani bizim Türkiye'den bir tane çıkması bir şey değil, fazla şey önemli değil. Önemli de o kadar önemli değil. Yani çünkü Turku şehrinde öyle. Finlandiyalar kutlama yapmışlar Estonya'da. 80 kişi oradan. Kreşlerde, mureşlerde gelenler. Yunanistan'da şu anda bir adayı kapatmışlar tamamıyla. Gece eğlenceleri her şeyi kapatmışlar. Orada da İsveçli turistlerin yoğun olduğu yermiş. Yani Yunanistan'da son 2 haftada 3 katına çıktı virüs. Yani bu virüsten kurtuluş yok. Ona göre önlemlerimizi alalım. Uçakla gelirken dikkatli olalım. Yani her uçakta olma ihtimali var. Evet arkadaşlar. Helsinki'den yine hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.